Taşmalar oldu. Ben de bunu değiştirmek istedim. Baby Me'nin aloe vera'lısı ve düzünün arasında şöyle bir farklar var. Bir de Sleepy ile Baby Me arasında şöyle bir fark var. Oo, çok iyi genişliyor. Kokusu e, pamuk ve su. Bunu dörde bölüyoruz biz. Dediğim gibi bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Ortadan ikiye kesiyorum. Gerçi burada kesilmişi var. Ama hiç beğenmedim. Çünkü çok zıdraaven. Izdır, ızdrave, ızdraven, ızdrave. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün e, bebeğime hangi bakım malzemelerini kullandım? Memnun kaldım mı? Onlardan bahsedeceğim. Ben üç çeşit bez değiştirdim. Bir de hastaneden prima verdiler. Onu anlatacağım. E, primayı hiç açmadım. Çünkü e, onu kullanmak istemedim. Eğer alışırsa bir daha hep prima kullanmam gerekecekti. O da e, beden arttıkça fazlasıyla fiyatı artıyor. Diğerlerine göre ciddi şekilde fiyat farkı var. O yüzden onu kullanmadım. Onu göstereceğim. Bir de dediğim gibi üç çeşit bez kullandım. Onları anlatacağım. İlk olarak yeni doğduğunda ebeveyn kendi ürünü Baby Me kullandım. Aloe verasız düz, düz olanıydı. Şuydu. Ee, içini açayım. Böyle şöyle bariyeri, içinin sıvı bariyeri deniyor sanırım. Şurası çok küçük. O yüzden e, taşmalar oldu. Ben de bunu değiştirmek istedim. Biraz daha hafif bir kırmızılık yaptı. Pişik ama çok fazla bir şey yoktu. Krem falan sürünce geçiyordu. E, o yüzden değiştirdim. Bir yine Baby Me'nin aloe veralısını aldım. Bir de Sleepy'nin aldım. Baby Me'nin aloe veralısı ve düzünün arasında şöyle bir farklar var. Aloe veralı olan Baby Me şu şekilde içi. Göstereyim. Şuraları pek fazla esnemiyor. Esniyor da Sleepy'ninki daha çok esniyor. Şöyle. Tekrar tekrar takılabiliyor. Ee, bunun bariyeri, bariyer kısmı daha uzun. O yüzden bunda taşma olmadı. Bazen tabii çok fazla yaptığında taşma oluyordu ama o da artık her bezde olur diyecek kadar olduğu zaman oluyor. Dışında şöyle bir ıslaklık göstergesi var. Islandığı zaman burası renk değiştiriyor. Ben bunu çok zaman sonra fark ettim. O yüzden size de söylemek istedim. Hepsinde var bu ayrıca.
Ee, Baby Me'nin iki tane, iki paket aldım. İkisinin de farklı çıktı. Bir tanesi şöyle bir fark çıktı. Çizgileri düz. Diğerininki böyle alaca bulaca çizgileri var. Ama diğer e, özellikleri aynı. Bunlar dediğim gibi farklı kutulardan, sadece orası farklı çıktı. Onu da söylemek istedim. Daha sonra Sleepy de kullandım. Bu Sleepy ile aloe vera'yı aynı zamanlarda kullandım. Birini bir hafta kullandım, birini bir hafta kullandım. Hangisinden memnun kalırsam onunla devam edecektim. İkisi de pişik yapmadı. İkisi de iyi geldi. Sleepy'nin de yine ıslaklık göstergesi var. Şöyle. Bunun esneme kısmı biraz daha fazla. Daha çok esniyor. Bariyer kısmı renkli yapmamışlar. Farklı yapmamışlar rengini. Ama bunun da uzun. Bundan da dediğim gibi bir taşma olmadı. Bu da iyiydi. Sadece düz olanından biraz taşmalar oldu. Bir de Sleepy ile Baby Me arasında şöyle bir fark var. Ee, Sleepy daha küçük. Kalıbı daha küçük. İkisi de üç numara. İkisinin de e, kilo aralığı aynı. Ama Baby Me daha büyük. Sleepy daha küçük. Şimdi de Prima'yı açalım. Bakalım muhteşem Prima nasılmış. dört adet koymuşlar. Prima Premium Care'miş. Oo, dokuz pek de güzelmiş. <laughs> Dümdüzmüş bu. Bir numara diyor. Beyaz, dümdüz. Daha ince. İnce. Çok ince. Daha geniş ve ince. Üstünde hiçbir şey yok. Sadece şurada bir çizgisi var. Yine sıvı göstergesi. Burayı da böyle yapmışlar. Genişlemesi. Oo, çok iyi genişliyor. Kokusu. <laughs> Kokusu. Bebek gibi kokuyor. Güzel kokuyor. Bunun büyüklüğü de bir numaraya göre büyük bence. Çünkü bizim bir numaralar daha e, küçüktü. Mesela şu Baby Me'nin iki numarası. Aynılar. Neredeyse aynılar. Neredeyse değil, bildiğin aynılar. Daha büyükmüş Prima'nınki. Daha ince. Sleepy'ninki Sleepy'ninki gibi. Aynen. O Prima daha da ince. Sleepy'ninki biraz daha kalın. En kalın Baby Me. Ama dediğim gibi arasında ciddi şekilde fiyat farkı var. Bir de indirimli alıyorsan daha da büyük fark var. Gerçi Prima'nın da indirime girdiği zamanlar oluyor. Her neyse, ben Baby Me aloe vera'lı kullanıyorum. Gayet de memnunum. Gelelim temizlemeye. Temizlemek için de yine Baby Me'nin bu, e, pamuklarına, bebek temizleme pamuklarını kullanıyorum. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bir tanesini şöyle açayım. Açamadım. Açtım. Böyle bir pamuk bez var. Bunu dörde bölüyoruz biz. Böyle böyle küçük küçük bezler yapıyoruz. Bunları ıslatıp bebeğimin altını siliyorum. Bir tanesiyle de kuruluyorum. İki tanesiyle sildim, bir tanesiyle de kuruluyorum. Böylelikle daha az kullanıyorum. Yani ıslak mendilden daha az kullanıyorum ve daha ucuza geliyor. Bu daha sağlıklı çünkü, e, pamuk ve su. Alerji yapacak hiçbir şey yok. Pişik yapacak hiçbir şey yok. Bir tanesiyle dediğim gibi kurulayıp bir tanesiyle de, e, siliyorum. Gayet iyi oluyor. Bu açılmamışıydı. Böyleydi. İçinde altmış tane var. Bu da bizim, e, dörde böldüklerimiz. Kesiyorum. Tek tek bunları kesiyorum böyle. Çok iyi oluyor. Evde pamuk ve ılık suyla temizliyorum. Dışarıda ılık su bulmam pek mümkün olamayacağı için, hani zor olacağı için yanımda bir de ıslak mendil taşıyorum. Çantama koyuyorum muhakkak bunu. Bunu aldım. Pek özenmedim buna. Yeni doğan falan değil. Normal bebek, ıslak bebek havlusuymuş. P H'i beş nokta beş. Çok incelemedim yani. Şimdi kış olduğu için bunu yanımda taşıyorum. Ama yazın, e, bu temizleme pamuklarımı kilitli bir poşetin içine koyacağım ve dışarıda onları kullanmayı düşünüyorum. Gelelim alt değiştirmenin olmazsa olmazlarından alt değiştirme bezi. Benim gibi acemi bir anne için bu kesinlikle lazım. Çünkü gerçekten kazalar olabiliyor. Muhakkak altına koyuyorum alt değiştirme bezini. Onları da ebebekten aldım. İki türü var. İlk olarak şunu aldım. Biraz daha kalın. İçi böyle pamuk. Göstereyim. İçi şöyle pamuk. Dediğim gibi kalın. altmışa altmış. İçinde kırk tane var. Yine otuz dokuz doksan mı öyle bir şey bunun fiyatı. Yani tanesi bir liraya geliyor.
Bir de şöyle var. Bunun, bu da e, altmışa doksan. Yine içinde kırk tane var. Yine fiyat aynı. Tanesi bir liraya geliyor. Dediğim gibi bir tarafı altmış ve uzun bir tarafı var. İçi de bunun şöyle daha ince. Ama ikisi de koruyor. Yani ikisi de geçirmiyor. O yüzden kalına gerek yok. Ben ince olanını alacağım bundan sonra. Çünkü onu da şöyle yapıyorum. <laughs> Dediğim gibi bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Onu ortadan ikiye kesiyorum. Gerçi burada kesilmişi var. Şurada. Bu kesilmiş olan bir taraf. Böyle. Gayet işe yarar. Yeterli. Kesince kırk tane oluyor sana seksen tane. <laughs> Ben bunları hem alt değiştirmede kullanıyorum, hem e, saçlarını yağlıyoruz konak olmasın diye tarıyoruz. Yağladığım zaman başını buraya koyuyorum. Onun için kullanıyorum. Hem e, burnunu açıyoruz serum fizyolojikle. Onun için kullanıyorum. Yani benim için bu çok gerekli ve ikiye bölmek de çok iyi oldu. Çok kullanıyorum. Belki siz de benim gibi kesmek istersiniz. O yüzden ince olanını alın. Tasarruf devir, tasarruf devri. Sırada şampuanlar. Şampuan da bunu kullanıyorum. Ve losyon olarak da bunu kullanıyorum. Kokusu pek yok. Gayet iyi. Çünkü çocuk buram buram böyle parfüm kokmasını istemiyorum. Zaten onun için de zararlı bir şey bu. Bu da losyon. Çok güzel. Yumuşacık yapıyor. Bunda biraz parfüm var. Çok rahatsız edici değil. Zaten sabahları sürüyorum yüzüne. Yüzünü siliyorum. Sonra bunu siliyorum, sürüyorum. Bu da bundan da memnunum. Bunlardan da gayet memnunum. Bir de Ebebek'ten şu şampuanı almıştık. Bunu alma amacımız da aslında şampuan olarak değildi. Bu da indirime girmişti. Öyle ucuz diye aldık. Vücudunu temizleriz dedik. Sabun niyetine kullanırız dedik. Ama hiç beğenmedim. Çünkü çok kötü kokuyor. Aşırı derecede parfümlü. Bir de bunun bir kızı var, bir erkek olanı var. Biz erkek olduğu için <laughs> çocuğumuz erkek olanını aldık. Mavi. Kız olanını da e, kırmızı. Pişik kremi de şunu kullanıyorum. Göstereyim.
Ee, bebekler için bu. Bir de büyükler için olanı var. Bunun adı, <laughs> şöyle göstereyim, söyleyemiyorum. Zaten okunduğu gibi de söylenmiyor. Zaten okunmuyor da. Adı Zıtra Zıtra Zıdra Aven. Zıdra Zıdrave Zıdraven Zıdrave. Evet, öğrendim. Bunun adı da Izdrave.
Izdırabe ne ya?
Izdrave diye bir krem.
Zdrave diyorlar, zdrave.
Zdrave. Ay her neyse. Öyle bir krem. Şöyle kutusu kırk gram. Ben bundan da çok memnunum. Sürüyorum. Zaten büyükler için olanı da kendim de kullanırdım pişik olduğum zaman. Şu an açık değil. Açayım. Bu yedek olandı. Diğeri çok az kaldı. Sürdüğüm. Bunu da yedek olarak almıştım. Şöyle açılıyor. Çok güzel kokuyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Kokusu tabii kişiye göre değişir. Oh mis. Bu bebek için olanı, bir de dediğim gibi büyük için olanı var. Büyük için olanı daha katı katı, bu daha sıvı çocuklar için. Ben beğeniyorum. Bunu kullanıyoruz pişik için. Evet, kullandığım ürünler benim bunlar. Memnunum da. Bunlarla geçirdik bu zamanı. Bunlarla da devam edeceğim. Çünkü bayağı stok yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.